Kütlece %20'lik 400 gram tuzlu suya 100 gram tuz eklenip çözülüyor. Oluşan yeni çözelti kütlece yüzde kaçlıktır? Başlangıçtaki çözelti %20'likmiş. Toplam kütlesi 400 grammış. %20'liğin anlamı 100 gram çözeltinin içerisinde 20 gram tuz vardır. 400 gram çözelti olduğu için içerisindeki tuz miktarı 80 gram olacaktır. 80 gram tuz bulunacaktır. Toplam çözelti 400 gram. Bunun 80 gramı tuz ise 320 gramı sudur. Bu çözeltiye 100 gram tuz eklenip çözülüyor. O zaman son durumda 180 gram tuz, 320 gram sudan oluşan bir karışım vardır. Bunun kütlece yüzde derişimini belirleyeceğiz. Kütlece yüzde derişim eşittir çözünen kütlesi, yani 180 gram tuz bölü toplam kütle su ve tuzun toplamı 500 gram çözelti çarpı 100 şeklindedir. Buradan çıkacak sonuç kütlece %36 olur. Doğru cevap D seçeneğidir.